Elif 28 yaşındaydı ve hayatı, evlendiği günlerden itibaren bambaşka bir yöne sapmıştı. 5 yıl önce Bursa'nın sakin bir mahallesinde, sıradan bir düğünle Murat'la evlenmişti. Her şey yeni başlamıştı, evlilik taze, umutlar taptaze. Ta ki düğünün hemen ardından Murat beklenmedik bir haberle geldiğinde, Murat, "Anneciğim bizimle kalacak," demişti. Elif'in kulakları çınlamış, "Ne? Senin annen mi bizim evde mi kalacak?" diye sormuştu şaşkınlıkla. Murat'ın yüzünde sanki bu dünyanın en doğal şeyiymiş gibi bir ifade vardı. Elif daha önce hiç böyle bir durumla karşılaşmamıştı. "Ama daha yeni evlendik, ben henüz bu eve alışamadım," dedi. Murat ısrarcıydı, "Annem olmazsa ben yaşayamam, ona bakmam lazım." Elif'in aklı karışmış ama sonunda kabul etmek zorunda kalmıştı. Murat'ın annesi, Ayten Hanım, 42 yaşlarında olmasına rağmen genç ve bakımlı bir kadındı. Saçları hafif dalgalı, kahverengi gözleri ışıl ışıldı. Üzerinde her zaman özenle seçilmiş bluzlar, rahat ama şık pantolonlar vardı. Ayten Hanım'ın duruşundan ve hareketlerinden gençliğe meydan okuyuşu okunuyordu. Bir nevi, anne anne değil, genç anne modundaydı adeta. Başlarda Elif, Ayten Hanım'la ilişkisini iyi tutmaya çalıştı. Ancak hayat, Elif'in hayal ettiği gibi gelişmedi. Gece yatarken, Murat birdenbire kalkıp annesinin odasına gidiyordu. Elif bunun nedenini anlamaya çalıştığında, Murat ona alışacaksın, annem seni sever, diyordu. Ancak Elif için bu garip durum zamanla dayanılmaz hale geldi. Bir gün, Elif dayanamayarak Murat'a çıkıştı. "Senin annenin burada olması benim için çok zor. Ya anneni seç ya beni." Murat ise öyle soğukkanlıydı ki, "Tabii ki annem, sen istediğin kadar devam et," dedi. Elif'in çaresi kalmamıştı, ailesine durumu anlattı. Ama onlar da katlan, bu senin evin, diyerek onu teselli etmeye çalıştı. Kendi ailesinde bile destek göremeyen Elif, çaresizce Murat'la yaşamaya devam etti. Ayten Hanım evdeydi, Murat'ın onunla olan ilişkisi de giderek daha karmaşık hale geliyordu. Elif, Ayten Hanım'ın neden evde oturuyorsun, çalışmalısın, diyerek onu dışarıya itmesini bile kabullenmişti. Elif, sonunda bir kuaförde iş buldu, orada çalışanlar onu kardeş gibi gördü, dertlerini paylaştı. Ancak işten sonra, Murat'ın annesi ve o arasındaki gizemli ilişki kafasını karıştırmaya devam ediyordu.
Bir akşam, Elif kuaförden erken çıkmak istediğinde, kapıda garip bir manzarayla karşılaştı. Murat ve annesi Ayten Hanım, evin içinde sıra dışı bir şekilde vakit geçiriyorlardı. Elif donup kaldı. Gözyaşları içinde, "Bu normal mi?" diye sordu. Ayten Hanım, "Büyütme, biz böyle alışığız," dedi. Murat ise "Bu, bizim aile sırrımız," diye fısıldadı. Elif'in dünyası başına yıkıldı. Ancak zamanla Elif, Ayten Hanım'la dost oldu. İkisi birlikte dışarı çıkıyor, kahkahalar atıyor, hayatın garipliklerine birlikte göğüs geriyorlardı. Fakat Elif'in içinde büyüyen bir huzursuzluk vardı. 2 ay önce kendi kendine söz verdi, bu böyle devam edemez. Doğru olanı yapmalıyım. Ama Murat ona iki seçenek sunmuştu. Ya bizimle yaşamaya devam edeceksin ya da ayrılacağız. Elif, ne yapacağını bilemiyordu. Bu tuhaf hayat, Elif'i yavaş yavaş tüketiyordu ama asıl büyük sır henüz ortaya çıkmamıştı. Bir sonraki bölümde, Elif'in karşılaştığı gizemli gerçekler ve evin içinde saklı kalan sırlar gün yüzüne çıkacak. Herkesin bildiği ama kimsenin konuşmadığı o sırrı keşfetmek için hazır olun. Bursa'nın güneşli bir sabahında Elif, aynanın karşısında duruyordu. Üzerinde incecik, krem rengi bir bluz vardı, hafif şeffaflığıyla tenini zarifçe ortaya çıkarıyor, kolundaki ince bileklik güneş ışığında parıldıyordu. Altına giymiş olduğu siyah kalem etek, diz hizasında bitiyor, topuklu ayakkabılarının sesi parke zeminde hafifçe tıkırdıyordu. Saçları dalgalı, hafifçe omuzlarına dökülmüştü. Elif, aynadaki yansımasına baktığında içinde bir ürperti hissetti. Hem güçlü hem kırılgan görünüyordu. O gün kuaföre doğru yürürken, aklında dönen düşünceler bir türlü durulmuyordu. Murat'ın annesi Ayten Hanım'ın evdeki varlığı, hayatını nasıl bir sis perdesi gibi sarmıştı. Her ne kadar Ayten Hanım, dışarıda zarif ve çekici bir kadın olarak görünse de, evdeki tuhaf sessizlik, aralarındaki gizli bağın ağırlığını her geçen gün artırıyordu. Kuaför salonuna girdiğinde, kapıda Ayça onu karşıladı. Ayça, kırmızı saçları ve enerjik tavırlarıyla salonun neşesiydi. Üzerinde rahat bir tişört ve spor tayt vardı ama yine de şıklığından ödün vermemişti. "Elif, bugün ne yapalım? Senin için yeni bir şeyler denemek istiyorum," dedi gülümseyerek. Elif hafifçe gülümsedi, "Bana enerji veren bir şey yap, lütfen." Ayça saçlarını topladı, hafifçe kestikten sonra kahverengi tonlarda ışıltılar ekledi. Elif, aynada yeni görüntüsünü izlerken bile kendini biraz daha canlı hissetti. Ancak içerideki huzursuzluk hala yerindeydi. İşin içinde Ayten Hanım'ın gizemli varlığı olunca, Elif'in dikkatini çeken küçük detaylar da artmaya başladı.
Kuaför salonunda çalışanlar, özellikle erkek çalışanlar, Elif'e sanki sakın yanlış bir şey yapma dercesine bakıyorlardı. Bir gün, Ayça fısıltıyla yanına geldi. "Elif, biraz dikkatli olmalısın. Murat ve annesiyle ilgili garip şeyler duyuyorum. Belki önemli değildir ama, Elif, ne duyuyorsun?" diye sordu merakla. Ayça, yani, senin gelme saatlerini takip ediyorlar. Bazen akşamüstü erken çıkmanı istiyorlar. Sanki orada kalmanı istemiyorlar gibi, dedi. Elif, bunu biraz abartılı bulsa da, içindeki huzursuzluk giderek büyüyordu. Bir akşam, kuaförden erken çıkmak istediğinde, eve dönerken karşılaştığı manzara onu tamamen şok etti. Evin kapısı açık, içeriden kahkahalar ve fısıltılar geliyordu. Elif, yavaşça kapıdan içeri girdiğinde Murat ve Ayten Hanım'ın garip bir şekilde sohbet ettiklerini gördü. Murat'ın yüzü, her zamanki soğukluğundan farklı olarak yumuşamış, Ayten Hanım ise sırrını korurcasına gülüyordu. Elif, o an donup kaldı. İçinde biriken tüm sorular bir anda patladı. Bu neyin oyunu? Neden Murat annesiyle böyle davranıyor? Ben burada neyi bekliyorum? Birden Ayten Hanım dönüp Elif'e baktı ve gülerek, "Elif, her şey göründüğü gibi değil. Anlaman için zamana ihtiyacın var," dedi. Elif'in gözleri doldu. Ne zaman? Kaç zamandır bu sırların içinde yaşıyorum? Ben neyi kaçırdım? Murat ise soğukkanlılıkla, bazen gerçekler acıtır ama sonunda rahatlatır, diye fısıldadı. O gece Elif, yatağa yattığında, aklında sadece bir soru vardı. Bütün bu yaşananlar gerçekten normal mi, yoksa bir oyun muydu? Ve Bursa'nın sakin mahallesinde, bu sırlarla dolu evde gizemler çözülmeyi beklerken, Elif'in hayatı tamamen değişmek üzereydi. Bir sonraki adımda, Elif evin karanlık köşelerinde saklı kalan gerçekleri aramaya karar verecekti. Ama bu yolculuk, onu beklenmedik bir sona götürecekti. Elif, o sabah Bursa'nın serin sokaklarında yürürken, içindeki kararsızlık ve kaygı adeta onunla birlikte adım atıyordu. Üzerinde hafifçe vücudunu saran beyaz bir gömlek vardı. Gömleğin birkaç düğmesi açık bırakılmış, kolundaki ince altın bileklik güneşin altında parlarken, siyah dar paça pantolonu ve topuklu ayakkabıları ona hem zarif hem de güçlü bir hava katıyordu. Saçları hafifçe omuzlarına dökülüyor, hafifçe dalgalı buklelerden birkaç tutam yüzüne düşüyordu. O sabah aynaya baktığında, yorgun ama kararlı bir kadın görüyordu. İçinde bulunduğu karmaşık durumun ağırlığı, yüz hatlarına yansımıştı. Evden çıkarken, kapının önünde bekleyen Ayten Hanım ile karşılaştı. Üzerinde sade ama şık bir bluz ve uzun, krem rengi etek vardı. Ayten Hanım'ın kahverengi saçları hafifçe toplanmış, yüzündeki hafif makyaj ona olgun ve çekici bir görünüm vermişti. Gözlerindeki ışıltı, onun sadece bir anne olmadığını, evin gerçek patronu olduğunu anlatıyordu.
Elif'in içi burkuldu, çünkü bu kadının hayatına nasıl bu kadar sızdığını hala tam olarak anlayamamıştı. Ayten Hanım, Elif'e hafifçe gülümseyerek, "Günaydın kızım, kahvaltıya geliyorsun değil mi?" dedi. Elif tereddütle başını salladı. Bu basit soru bile onun için büyük bir sınavdı. Gün boyunca iş yerinde, yani kuaför salonunda, Elif'in aklı sürekli evdeydi. Ayça bugün de ona destek olmaya çalışıyordu. Üzerinde renkli, çiçek desenli bir elbise vardı, saçları sıkı bir topuzdu ve yüzünde sıcak bir gülümseme vardı. "Elif, biraz rahatla. Burada her şey yolunda, sen de hak ettiğin mutluluğu bulacaksın," dedi. Ancak Elif'in aklındaki en büyük soru, Murat ve annesi arasındaki o tuhaf ilişkiydi. Kuafördeki diğer çalışanlar da bazen ona dikkatle bakıyor, fısıltılarla konuşuyorlardı. Elif, bu durumdan rahatsızdı ama ne yapacağını bilmiyordu. Bir akşam, eve dönerken, kapının önünde Ayten Hanım'ı gördü. Ayten Hanım, kapıyı araladı ve içeriye davet etti. "Gel, biraz konuşalım," dedi sakin ama kararlı bir sesle. Elif tereddüt etse de içeri girdi. Salonun loş ışıkları altında, Ayten Hanım ve Elif karşı karşıya oturuyordu. Ayten Hanım, "Sana karşı dürüst olmalıyım, Elif. Murat ve ben arasında sakladığımız bir sır var," dedi. Elif'in kalbi hızla çarpmaya başladı. "Nedir o sır?" diye sordu. Ayten Hanım derin bir nefes aldı ve şöyle devam etti. "Bu evde yıllardır bir denge var. Murat ve benim ilişkimiz, dışarıdan görüldüğü gibi değil. Bunu anlaman biraz zaman alacak ama hazır olmalısın." Elif'in gözleri doldu. "Beni neden böyle bir oyunun içinde tutuyorsunuz? Ben ne için buradayım o zaman?" Ayten Hanım başını hafifçe eğdi. "Senin için en iyisini istiyoruz ama bazen hayatın içinde karmaşık bağlar olur. Senin ve Murat'ın mutluluğu, bu bağları nasıl yönettiğine bağlı." O anda kapı hafifçe tıklandı. Murat içeri girdi, gözlerinde alışılmış soğukluk vardı ama bu kez biraz yumuşamıştı. "Zamanı geldi, Elif. Her şeyi bilmelisin," dedi. Elif, derin bir nefes aldı. "Dinliyorum," dedi kararlılıkla. Bursa'nın sakin mahallesinde, üç insan arasında yıllardır saklanan sır yavaş yavaş gün yüzüne çıkıyordu. Elif'in hayatı artık asla eskisi gibi olmayacaktı. Ve o sıra dışı ilişki, onu beklenmedik bir sona götürecekti. Ama hikayenin en dramatik anı henüz başlamamıştı. Elif, Bursa'nın nemli akşam havasında evine doğru yürürken, kalbi sıkışıyordu. Üzerinde incecik siyah bir bluz vardı. Omuzlarının hafifçe açıkta kaldığı bu bluz, tenine nazikçe dokunuyor, hareket ettikçe üzerindeki dantel detaylar hafifçe dalgalanıyordu.
Altında, diz hizasında siyah bir etek ve zarif, ince topuklu ayakkabılar vardı. Boynunda küçük, pırlanta taşlı bir kolye hafifçe parıldıyor, bileğinde ise Murat'ın evlilik yıldönümünde hediye ettiği ince bileklik dikkat çekiyordu. Saçları, geceye uygun şekilde özenle toplanmış, birkaç tutam yüzünü yumuşakça çerçeveliyordu. Adımlarını hızlandırdı. Bu gece hayatının en önemli gecesi olacaktı. Eve girdiğinde, salon loş ışıklarla aydınlatılmış, Ayten Hanım koltuğunda oturuyordu. Üzerinde şık, bordo renginde bir elbise vardı. Elbisenin derin ve yaka kesimi, zarif boynunu ortaya çıkarıyordu. Ayten Hanım'ın bakışları sanki içine okuyor gibiydi. Yanında duran küçük sehpa üstünde, iki kadeh şarap duruyordu. Elif'in kalbi hızla atıyordu. Neden bu gece bu kadar farklıydı? Murat aniden çıktı odadan, yüzünde alışılmış sert ifadeyle. "Elif, gel, konuşmamız lazım," dedi. Sesindeki ciddiyet, Elif'in tüm bedenini gerdi. Onunla birlikte mutfağa geçtiler. Murat, ellerini ovuşturarak, "Anne ve ben uzun süredir konuşuyoruz. Bu evdeki düzen değişmeli," dedi. Elif, "Ne demek istiyorsun?" diye sordu, sesi titrek ama kararlıydı. Murat derin bir nefes aldı. "Artık annemin burada kalmasını istemiyorum. Bu durum sürdürülemez. Seninle aramızda bir sınır olmalı." Elif'in gözleri doldu. Yıllardır içinde biriktiği tüm duygular saniyeler içinde dışarı fışkırıyordu. "Bunu ne zaman düşünecektin? Benim için ne ifade ediyorsun gerçekten?" O anda kapı açıldı ve Ayten Hanım içeri girdi. "Murat, sakin ol," dedi yumuşak ama otoriter bir sesle. "Elif, sen bizim ailemizin bir parçasısın. Ama bu aile sırlarla dolu. Gerçekleri bilmeye hazır olmalısın." Elif, "Ne sırları?" diye bağırdı. Ayten Hanım, gülümseyerek, "Zamanı gelince anlatacağız. Ama şunu bil ki, bu evde herkesin payı var, herkesin sakladığı bir şey," dedi. Murat, "Elif, kararını ver," diye ekledi. "Ya bu aile düzenini kabul edeceksin ya da farklı yollar arayacağız." Elif, gözlerindeki yaşlarla, "Ben bu oyunun parçası olmak istemiyorum," dedi. Ayten Hanım, "Bazen hayat, seçimler yapmamızı ister. Ama unutma, hiçbir seçim kolay değildir," diyerek salondan çıktı. Elif, yalnız kaldığında, kendini tamamen çaresiz hissetti. O an anladı ki, bu evdeki sırlar sadece bir başlangıçtı ve gerçekler ortaya çıktığında, ne hayatı ne de ilişkileri eskisi gibi olacaktı. Bursa'nın gece sessizliğinde, Elif'in kalbinde derin bir fırtına kopuyordu.
Ve o fırtına, yakında hayatını kökünden değiştirecek bir sırrı beraberinde getiriyordu. Elif, Bursa'nın geceye karışan serin sokaklarında yürürken, adımlarının ritmi içindeki fırtınadan daha hızlıydı. Üzerinde incecik, koyu mavi renkli bir elbise vardı, sırtı hafifçe açık, ön kısmı diz hizasında bitiyordu. Ayaklarında zarif, ince topuklu siyah ayakkabılar vardı, her adımı tıkırdadıkça, sanki kalbindeki çarpıntıyı yankılıyordu. Boynundaki küçük inci kolye, hafifçe sallanıyor, omuzlarından sarkan dalgalı saçları gece karanlığında parıldıyordu. Elif, kendini bir yandan güçlü, bir yandan da kırılgan hissediyordu. Eve adımını attığında, tüm ev sessizdi. Ayten Hanım'ın odasının kapısı hafif aralıktı, içeriden loş bir ışık sızıyordu. Elif, tereddütle kapıya yaklaştı. İçeride Ayten Hanım, zarif bir pijama takımı giymiş, pencereden dışarıya bakıyordu. Yüzünde yorgun ama sakin bir ifade vardı. Elif'in kalbi sıkıştı, bu kadın, hayatının merkezindeki en büyük muammaydı. Tam o sırada, Murat sessizce arkasında belirdi. Üzerinde beyaz bir gömlek ve koyu renk pantolon vardı, yüzündeki ifade ise karmaşık bir karışımı yansıtıyordu, pişmanlık, kararlılık ve biraz da korku. "Elif," dedi, "artık saklayacak bir şey kalmadı." Elif, derin bir nefes aldı. "Nedir o saklanan şey, Murat?" diye sordu, sesi hem ürkek hem de cesurdu. Murat gözlerini kaçırdı, sonra tekrar Elif'e baktı. "Annem. Bizim ilişkimiz dışarıdan anlaşılamaz. Ama bilmeni isterim ki, bu bir sapkınlık değil. Bir anlaşma. Aileyi koruyan bir sır." Elif şaşkınlıkla "Ne anlaşması? Hangi aile?" dedi. Murat, "Ayten Hanım'ın geçmişinde bazı karanlık olaylar var. Beni ve onu korumak için böyle bir yol seçtik," diye fısıldadı. Elif'in dünyası başına yıkıldı. Tüm o yıllardır hissettiği huzursuzluk, şimdi anlam kazanıyordu. "Peki ya ben? Bu oyunda ben neredeyim?" diye sordu, sesinde kırgınlık vardı. Murat, "Sen bizim için değerlisin ama bu sırları bilmek zorunda değilsin," dedi. Ayten Hanım o anda odaya girdi. Üzerinde gece mavisi ipek bir gecelik vardı, saçları hafifçe dağılmış, yüzünde gizemli bir gülümseme vardı. "Elif, bazı sırlar yük gibidir. Taşımak kolay değildir ama bazen kaçmak da çözüm olmaz," dedi. Elif gözyaşlarını tutamadı. "Ben sadece normal bir evlilik istiyorum. Bu karmaşadan, bu sırlar yumağından kurtulmak." Ayten Hanım hafifçe gülümsedi. "Belki de gerçekler seni özgür bırakacak, belki de zincirleyecek."
Ama unutma, hayat sürprizlerle doludur. O gece, Elif yatağa yattığında, aklında tek bir şey vardı. Bu sırrın sonu nereye varacaktı? Ve kendisi bu karanlık oyunun hangi tarafında yer alacaktı? Bursa'nın karanlık sokaklarında, sırlar derinleşirken, Elif'in hayatı trajik bir dönüm noktasına doğru hızla ilerliyordu. Bir sonraki bölümde, Elif'in karşılaşacağı gerçekler hayatını tamamen değiştirecek, geçmişin gölgeleri peşini bırakmayacaktır.